İslam'ın en çok yerine getirilen şartı namaz kılmak, en az yerine getirilen şartı da zekat vermek. Kelime-i şehadet getirdik. Güzel. Ondan sonra namaz da kılıyoruz. O da güzel. Oruç da tutuyoruz. O da güzel. Hacca da gidiyoruz. O da güzel. Parası olan hacca gidiyor da şimdi parası olan da gidemiyor. Kısıtlama geldi. Çünkü o kadar çok dünyada parası olan Müslüman var ki Suudi Arabistan diyor ki yani almıyor bura, ne yapayım kardeşim, sırayla parayla değil. Yani hakikaten <laughs> sırayla parayla değil. Bir de İslam'ın şartından birisi zekat vermek. Şimdi namaz kılanlar, oruç tutanlar işi bitirdik zannediyorlar. İnşallah bitirmişlerdir. Yani öbür tarafta cehennem zebanileri kollarına girip de sürüklerken filan diye hani hoca efendi diyor ya, o zaman olmaz inşallah, başlarına gelmez ama zekatı niye vermezler? Zekatı verse eğer ki İslam devletleri, İslam milleti, dünyada İslam coğrafyasında sorunlar çözülecek. Şimdi diğer şartlarını yerine getiriyorsun. 5 tane şart koymuş Allahu Teala. Yani şimdi 4'ünü yerine getirdiğin zaman güzel. Kendini çok mutlu mesut hissediyorsun da bu 5.'yi niye yerine getirmiyorsun? Çünkü cebe girenin çıkması zordur arkadaşlar. Allah sana verir ama sen insanlara veremezsin. Allah sana verir, sen insanlara veremezsin. Ne demiş Peygamberin birisi bir oruç döneminde evine misafir almış sokaktan birisini. O iftarı beklememiş, başlamış sofra kurulunca yemeğe. Bu demiş ki sen oruç tutmuyor musun? Yok, defol o zaman soframdan filan derken vahiy gelmiş ona. Biz demiş onu 60 senedir besliyoruz, hayatta tutuyoruz. Sen bir öğün yemek veremedin demiş. Biliyor muydunuz bu kıssadan hisseyi arkadaşlar? Allah size veriyor ama siz insanlara veremiyorsunuz. 5 tane şart var ha. 5 tane, 4 değil.